Merhaba arkadaşlar, bazı kolay anlatım videoları çekip yayınladığım kişisel YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videonun konusu istenmeyen maillerden kurtulma. Şimdi arkadaşlar, nasıl ki cep telefonumuzda bir numara engelleyebiliyoruz ya da WhatsApp'ta bir kişiyi engelleyebiliyoruz. Aynı mantık, e, istemediğimiz bir mail adresini de engelleyebilir ve o adresten mail almayı durdurabiliriz. Ben bu anlatımı e, Hotmail için yapacağım. Ama mantık bütün mail serverlarında, mail sunucularında, mail uygulamalarında aynı. Yani değişen hiçbir şey yok. Hepsinde o şekilde çalışıyor. Bu Yandex'te de aynı, Gmail'de de aynı, Yahoo Mail'de de aynı, hepsinde aynı. Şimdi ilk önce elektronik posta gelen kutuma gidiyorum. Şimdi burada benim gelen kutum boş. Ama aynı işlemi gelen kutumda bir maile de yapabilirim. Yani bir fark yok. Şurada gereksiz e-posta başlığı altında, yani spam klasöründe bir tane mail var. Engellemek istediğimiz maili ilk önce bu şekilde tıklayarak açıyoruz. Bu arada hatırlatmak istiyorum. Bu gereksiz spam klasörüne düşen mailler genelde sıkıntılı olur. Bu mail içerisinde herhangi bir dosya varsa bunu bilgisayara indirmeyin ya da içerisinde bir link varsa tıklamayın. Şimdi maili açtıktan sonra şurada sol üst köşede gereksiz değil diye bir başlık var. Bir link var. Buna tıkladığımızda açılan pencerenin en altında engelle butonu var. Engelle butonuna tıklıyoruz. Son bir engelleme onayı istiyor bizden. Diyor ki ben bu adresi engelleyeceğim. Onay veriyor musun? Tamam dedikten sonra bana artık o engellediği mail adresinden kesinlikle mail gelemez. Peki ilerleyen süreçte e, ben benim o adresten mail almam gerekti. Bunun engelini nasıl kaldıracağım? Onu da şöyle, şurada dişli çark resmine tıklıyorsunuz. Buradan tüm ayarları görüntüle diyorsunuz. Güvenlik ayarları başlığı, güvenlik ayarları başlığı altından engellenenler başlığına gidiyorsunuz. O linke tıkladığınızda bütün engellediğiniz mail adresleri karşınıza listeleniyor. Oradan hangi adresin mail engelini kaldıracaksanız ona tıklıyorsunuz ve engeli kaldır diyorsunuz. Yani mantık telefondaki kişi engelleme ile birebir aynı aslında. Pek bir fark yok. Mail engelleme ile anlatmak, ilgili anlatmak istediklerim bu kadar. Beni izleyip dinlediğiniz için teşekkür ederim.